Evet arkadaşlar, şu an biliyorum ki hepiniz çok sinir oldunuz. Çünkü uygulamaya giriş yaptığımızda karşımıza sürekli reklam çıkıyor. Bu reklamları Xiaomi telefonlarında sık sık görüyoruz ama bunu nasıl kaldıracağımızı birçoğumuz bilemeyebiliyor. Aslında olay çok basit. Bu reklamları ayarlardan kapatabiliriz. O zaman hemen başlayalım. Ayarlara giriyoruz. Arama bölümüne şifre yazıyoruz. Bakın, şifre ve güvenlik. Buraya tıkladığımızda aşağıda yetkilendirme ve geri alma bölümü var. Buraya tıklıyoruz ve şu gördüğünüz iki Android işaretli yeri kapatıyoruz. Biz yeni bir uyarı yapıyor. Biraz bekletiyor bizi, yaklaşık on saniye. Bakın, bu özelliği kapatıyoruz. Alttakini de kapatalım. Bunu da kapattık. Tekrardan arama bölümüne giriyoruz ve arama bölümüne şifre yerine bu sefer reklam yazıyoruz. Bakın, reklam yazdığımız zaman karşımıza reklam hizmetleri çıkıyor. Reklam hizmetleri bölümünde de yine M I U I reklamlarını kişiselleştirmiyor. Bunu da kapattığımız zaman artık karşımıza herhangi bir reklam çıkmıyor. Bunu da hemen deneyelim. Bakın, direkt uygulamanın kendisi açılıyor. Yine temizleyici uygulamasında da sık sık bunu görüyorduk. Onu da açalım. Güvenlik uygulamasını açalım. Hızı arttır diyelim. Herhangi bir reklam karşınıza bundan sonra çıkmıyor. Bakın, hızı arttır diyelim. Genelde bu aşamadan sonra karşımıza hep reklam çıkardı. Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir reklam artık karşınıza çıkmıyor. Bu şekilde de telefonunuzu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Xiaomi telefonlarındaki ipuçları için beni takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı ve kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.